Selam arkadaşlar. Bugün mükemmel bir seriye başlıyoruz. Nemlendiriciler serisi. Benim favorim olan, hepsine birebir kefil olduğum, söylediğim kişilerin söylediğim koşullarda kullandığı sürece asla asla beğenmemeleri gibi bir lüks yok. Bu kadar güveniyorum. Kullandığım nemlendiricilerin hepsini birebir tekrar tekrar alırım. Hepsine birebir kefilim. Hepsini birebir çok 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 beğeniyorum. Bu arada ne kadar çok birebir lafını kullandım. İlk olarak başlayacağım nemlendirici Mary&May markasının. Şimdi size fotoğraflarıyla gösteriyorum. Mary&May markasının bu kremi şu anda da elimde. Az önce ikinci kutusunu sonuna kadar neredeyse yaladım ve bitirdim. Aşık olduğum bir marka zaten. Bu markanın kötü olan ürünü ben denk gelmedim. Bilmiyorum, kötü ürünü varsa yazın alta zaten beğenmediğiniz falan. Aşık olduğum bir marka. Çoğu ürününü kullandım. Yani severek kullanıyorum. Bayılıyorum. Dediğim gibi ikinci kutusunu bitirdim. Aşk yaşıyorum. Ve şimdi vaatlerine ve bendeki etkisine, benim neresini beğendiğime geçelim. Bu kremin vaatleri bakın, anında cildi soğutma. Benim gibi hassas bir cildiniz varsa, nemlendirici en önemli şeyiniz, <laughs> yani en önemli kozmetik ürün nemlendiricisiz ben yaşayamam. Hem vücudum için hem yüzüm için. Nemlendirici olmadan bence ben yaşayamam yani. Öyle bir moddaysanız, cildiniz kızarıyorsa, cildiniz hassassa, benim gibi beyaz tenli, kızarık ciltli kızlardansanız bu kreme bayılacaksınız. Vurduğunuz anda yatıştıran bir etkisi var. Antiinflamatuar bir krem bakın. Dış iritasyon yatıştırıcı bir krem. 2 haftanın sonunda gözeneklerde gözenek görünümünde azalma diyor. Bu etkisi hakkında bir şey söyleyemem. Benim gözenek problemim çok yok. Ama cildi yatıştırma, cildi gerçek anlamda mükemmel bir şekilde nemlendirme. Cildinizde ilk sürdüğünüz anda hemen emiliyor ve gerçekten kuru ciltli bir insansanız, kızarık bir cildiniz varsa güneş kremlerini size genelde güneş kremi de konusunda da sıkıntı çekiyorsanız, yani pötürlü pötürlü duruyorsa, ben de o problemleri yaşayan bir insanlardan biriyim. Her zaman altında nemlendirici sürme ihtiyacı hissediyoruz. Ben de öyle biriyim. Bu nemlendiriciyi sabah da kullanabilirsiniz. Sürdüğünüz gibi çok çabuk emiliyor. Üstüne güneş kreminizi sürüyorsunuz. Böyle mükemmel bir yapısının olmasının yanında bir de gece kremi olarak da gerçekten mükemmel. Yüzünüze sürdüğünüz gibi hemen emilmesi, hemen sizi rahatlatmasının yanı sıra gece sürdüğünüzde sabah uyandığınızda o dolgun hissi anında hissediyorsunuz. Ya sabah kalktığınızda sanki üstünde bir film varmış gibi ama aynı zamanda da güneş kreminin altına da çok rahat sürebileceğiniz bir krem. Bu kadar konforlu bir ürünü aşk yaşamamak mümkün değil. Part 2'ye gelin.
Evet arkadaşlar, geldik part 2'ye. Mary May markasının nemlendiricisinden devam ediyorum. Şimdi nemlendiricinin dediğim gibi kızarıklık, antiinflamatuar etkisi var. Ciltte tahriş yaşayanlar ya da tahriş de diyebiliriz. Bizim genetik yani böyle bir problemim var. Şurada gördüğünüz gibi kullanmadan önce diyor. Şu kızarıklığın aynısı bende de oluyor işte. Sizde de bundan oluyorsa anında buna çeviriyor. Bakın yemin ediyorum şu cildime bakar mısınız? O kadar seviyorum ki, o kadar konforlu ki yani bunun üstüne her şeyi söyleyebilirim. Bayılıyorum yani gerçek anlamda bayılıyorum. Gözenek için de kullanabilirsiniz bence. Böyle bir vaat attıysa ortaya doğrudur. <laughs> O kadar güveniyorum bu markaya. Dediğim gibi benim cildimi buradan buraya alıp götürüyor yani gerçek anlamda götürüyor. Şimdi de bu kadar mükemmel bir etki yaratabilmesinin arkasındaki temel şey içeriklerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu içeriğin muazzamlığına bakar mısınız? Önceleri bakın bir içeriği okumak olarak şu söyleyeyim. Yani şurada yok da kutusunda okuyabilirsiniz. İçerik okuma olarak ilk başta hep temel içeriğin ben su olmasını mantıklı bulurdum ergenliğimde. Derdim ki abi su yani nemlendirme falan. Mantık bu. İçerik okudukmaya başladıktan sonra, içeriklerin ne olduğunu öğrenmeye başladıktan sonra içeriğini bitki ekstraktıyla başlatan bir insanın yani adamlar direkt zengin başlamış. Yani tamamen mantıklı, tamamen içeriğin temelini sana güzel bir şekilde vermişler. Baştan başlamışlar ve sen bunu buradan anlayabiliyorsun. Sonrasında tabii ki her şeyini okuyun ama başta böyle güzel bir içerikle başlayan bir kremin kötü olma ihtimali zaten genel olarak olmuyor. Sadece bilmeniz gereken şey sizin cildiniz buna karşı tepki veriyor mu vermiyor mu? Bunu bildikten sonra okeysiniz. Yani bakar mısınız %80 neredeyse oranında, 80'den fazla hatta, evet oranında bitki ekstraktı bulunduruyor. Bu da ya zaten bir de geriye kalan kısımlar da yeşil sınıf içerikler diyor. Mükemmel içerik, cildinizi tamamen iyileştirmeye dayalı. Yani bu içerikler hem cildimi nemlendirirken hem de cildimi iyileştiriyor. Zaten gün içerisinde gereksiz yere çok irrite ediyoruz cildimizi. Ben o konuda çok dikkat ediyorum ama yine de bilelim diye söylüyorum. Çok cilt irrite oluyor ve böyle şeylere, böyle içeriklere ihtiyacımız var. Ama aynı zamanda bu kadar da konforlu, aynı zamanda bu kadar da rahat kullanılan bir krem. Yani her gece kullandığımız kremi gün içinde kullanamıyoruz. O da bir gerçek. Gece kullandığımız yoğun bakım kremleri özellikle sabah kullanamayız. Çünkü daha da bozar. Makyaj yapıyorsanız, güneş kremi sürüyorsanız vesaire. Devam ediyorum. Yapay koku ve renklendirici içermiyor. Alerjen yok. Cilt tahrişi tamamen, cilt tahriş testleri tamamlanmıştır diyor.
Evet arkadaşlar, kremin yapısı da şu şekilde jel krem karışımı bir şey ve bence kremlerin hepsi bu konforda, bu tarzda yapılmalı. Krem sürdüğümüzü hissederek aynı zamanda da hemen emilen. Zaten çok ağır bir şey yüzümüze sürmek istesek gideriz eczaneden ürün alır süreriz. Bizim amacımız cildimizi ağırlaştırmadan nemlendirmek olduğu için çok güzel, muazzam bir yapı. Şimdi diğer kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, kremi şu siteden alabilirsiniz. Ben buradan alıyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Kore'den getiriyorlar. Tamamen güvenilir bir site. Siz buradan, fiyatı bu arada 500 lira ama ara ara indirime düşüyor bu markanın ürünleri. Paket olarak da indirime düştüğü zamanlar oluyor. Küçük versiyonları da var diye biliyorum. Böyle toplu satıyorlar. O da çok muazzam. Ürünleri denemeniz açısından. Çünkü ben birçok şeyi o şekilde keşfettim bu markanın ürününü. Küçük küçük aldım ama hepsine bir bir aşık olunca dedim ki bu markada bir şey var. Bunu almalısın diye. 70 gram gördüğünüz gibi, 50 gram değil ama fiyatı ondan hesaplayabilirsiniz. Çoğu genelde 50 miligram gram oluyor. Dediğim gibi bu site çok güvenilir. Ara ara indirimleri takip ederek alabilirsiniz. Onun dışında da söyleyeceklerim, geriye kalan 10 adet önereceğim 10'a yakın kremi de beni takip ederek öğrenebilirsiniz. Sıra sıra hepsini paylaşacağım. Bu ilk kremimdi. Hazır elimdeydi diye bunu paylaştım. Devamı da gelecek. Beni takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere.